Evet sevgili İşimin Uzmanıyım seyircileri, Sakarya yerel basın olarak Sapanca'da bulunan Mevlana Baklava'dayız. Ve yanımda işletme sahibi Kamuran Bey var. Kamuran Bey merhabalar, nasılsınız?
Sağ olun, merhabalar. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz, çok teşekkürler. Öncelikle bizleri buraya konuk ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Sektörde yıllardır olmanıza rağmen profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz. Verdiğiniz hizmetlere geçmeden önce dilerseniz izleyicilerimize sizleri tanıtalım. Sektörle tanışmanız nasıl ve ne zaman oldu?
Yani 1992 doğumluyum. Yaklaşık 15 yaşında başladım bu mesleğe. İlk mesleğim pastacılık olarak başladım. Sonra baklavaya geçiş yaptık. Bu şekilde dükkan falan açtık, devam ettik yani.
Çok güzel. Peki burada genel olarak verdiğiniz hizmetler nelerdir baklava haricinde de?
Yani baklava haricinde kuru yemiş çeşitlerimiz var. Çok güzel, çok kaliteli olarak. Ondan sonra Mudurnu'dan gelen doğal eriştelerimiz var. El yapımı mantımız var. Maraş'tan gelen cevizli sucuğumuz var. İçilebilir sirkelerimiz falan var.
Süper. Peki baklava çeşitleriniz neler var Kamuran Bey? Onları bize sayabilir misiniz?
Baklava tabii baklava çeşitlerimiz özel var. Diğer ismiyle Sultan Sarma diyorlar. Midyemiz var. Fıstıklı baklavamız var. Cimcik var. Sütlü Nuriye var. Soğuk baklava var. Vezir parmağı falan çeşitlerimiz var bayağı bir. Tatlılarımızın hepsi tereyağlı. Çok güzel. Hepsinde doğal şeker kullanıyoruz.
Peki baklavalarda kullandığınız malzemelere gelecek olursak kaliteyi nasıl sağlıyorsunuz? Nelere dikkat ediyorsunuz Kamuran Bey?
Kalitede genelde hep kendimiz yaptığımız için imalata da bizzat kendim giriyorum. Tereyağı kullanıyorum. Ondan sonra şeker kullanıyoruz. Ondan sonra unu falan çok kaliteli baklavalık unlar var. Onlardan kullanıyoruz.
Zaten siz yıllardır artık bu işi yaptığınız için işin artık uzmanı olmuşsunuzdur.
Aynen.
<laughs> Gıda sektörü zor bir sektör biliyorsunuz. Bir de hijyen gerektiren ürünler olduğu için daha da bir önem arz ediyor. Bunun için ne gibi önlemler alıyorsunuz?
Yani personelimiz yani burada genelde çalışanlarımız biz de çalışıyoruz. İçeride boneli, eldivenli bir şekilde çalışıyoruz. Ondan sonra zaten bütün üretim izin belgelerimiz var. Genelde böyle ayda bir, iki ayda bir genelde hep devamlı kontrolden geçiyor ürünlerimiz. Tabii tabii denetlemelerimiz oluyor.
Denetlemeler oluyor.
Sonra ilaçlamalar falan devamlı oluyor. O şekilde Hijyeni de sağlıyoruz.
Dilerseniz izleyicilerimize size ulaşabilmesi için lokasyonunuzdan ve iletişim numaranızdan bahsedelim.
Tabii dükkanın bulunduğu yer Rüstem Paşa Mahallesi, Mimar Sinan Caddesi, No 57'ye 2.
İletişim numaranızı da rica edelim.
İletişim 543 787 92 74.
İsteyen izleyicilerimiz size buradan ulaşabilirler.
Tabii ki.
Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum. Kaliteli ve güvenilir hizmetinizin sürmesi dileğiyle bir başka programda görüşmek üzere Kamuran Bey.
Sağ olun. İşimin uzmanıyım.